Evet efendim, Anonymous Hacker Simulator'ın yeni bölümü. Kaç bilmiyorum. Bakacağız. Arşivi. Edward Oliver hakkında bilgi aratmak için kullanın diyor. Edward Oliver. Arşiv dediği Pentagon arşivi. Tam bir durumumuza bakalım. Kredimiz yokmuş zaten. Şifrelim, şifre rütbemiz de sekizmiş. Edward Oliver. Son yapılan o operasyon.
So some senators are already involved.
İlişkili hedefler hakkında daha fazla bilgi arayın diyor.
Exposing them might not be the right solution for now.
Burada kim var? Ghost Walker olarak bilinen Edward Oliver.
We might need to engage in a prolonged cat and mouse game until we uncover their heinous goals.
Hassas iletişimleri ele geçirerek senatörler ve arasında olası bir çıkardı. Veri geri aldıktan sonra bağlantılı olduğu belirlenen kimliksiz, kimliği belirsiz saldırganlar tarafından evinde, nerede lan? Nerede? Evinde pusuya düşürüldü. Saldırıya rağmen somut bir kanıt bulunamadı. Daha iyi yürütülmüş bir temizliği gösteriyor dedi. Şimdi bir indirelim bakayım. Operasyon Sunnyl Watch. Burada bir aratalım bakayım onu. Bilgi bulunamadı. Edward Oliver hakkında şeyler. Dur.
So some senators are already involved.
Bazı senatörler zaten dahil olmuş.
Exposing them might not be the right solution for now.
Bunları ifşa etmek şimdilik doğru çözüm olmayabilir.
We might need to engage in a prolonged cat and mouse game until we uncover their heinous goals.
Onların son hedeflerini ortaya çıkarana dek uzun süreli bir kedi fare oyunu. He. Ghost Walker desek. Bunun hakkında herhangi bir şey var. Aha. Ghost Walker ünlü şirketine alışılmaz güvenlik duvarlarını başarıyla aştı ve gizli katmanlarını ortaya çıkarttı. George Wesley Patrick Bale ile yapılan açıklanmayan bir anlaşma. Patrick Bale'a bakarız. Not defteri. Patrick Bale ya da George Wesley. Ha, şöyle. Uy. Şöyle açtık. Tamam. Tamam. Bununla alakalı da bir şey yok. Patrick Bale dedik. Şuraya bir yapıştıralım. Bilgi bulunamadı. Patrick Bale desek. Bilgi bulunamadı. O zaman usul üzerine Enep diyoruz. Patrick Bale. Enep değildir ha. Yanlış yazdık. Harvest. Yanlış yazdık. Unutmuşuz.
Hmm, hadi. Evet. Bir ekstra info var. Bir I P S var. Yarın doğum günü kutlaması için benimle beraber olmaya ne dersiniz? Birlikte anıları oluşturalım. Ve bir yıl daha ne hmm, görmeyi bekliyorum. Enep dedik. Şöyle bir şey bulduk. Bunun doğum günü var. Dırırın dın dın. Enep ettik. Hemen girmek için.
Of course,
Elbette güvenlik tarafından ancak partisinden haberdarız ve daha fazla detay toplayabilip toplamak için sızdırabiliriz diyor. Bu ne oldu oğlum bu iş? Daha girmeden bitti. Allah Allah. Mevcut işleri yan iş mi şey mi? Zeus kötü kaynakları derleyin diyor. Dur bakayım haberler. Şu mu? The Dark Computer Club tekrar harekete geçmiş olabilir. Bu da bizim şey mi? Neydi? Üyesi olacağımız hacker grubu mu? Şimdi. Tamam. Yapalım. Bir yan görev yapalım. Ben kapıyı yanlış yerde arıyormuşum. Böyle çıkıyoruz. <laughs> Kapı değilmiş. Kapı değilmiş ya. Allah Allah. Kapı mı değişti lan? He, şuraya işte oğlum. Allah Allah. Ben kapıyı bulamıyorum.
Hey! You! Wait! Over here, up! Someone's coming for you soon. They're aware of what you did at the Red Orbit facility.
Kim? Ben mi? Ben bir şey yapmadım. Doğum günü partisi. Avluda bulunan yakın bir izleme sisteminde bulunun.
More workings, but it doesn't matter. Just get started preparing for the party.
This party seems to be more suspicious. You might want to investigate the devices connected to the Wi-Fi.
Şurada böyle otursam hiçbir şeyden haberiniz yok. Monitörün... Buradan ben bir etrafa baksam.
You! What are you doing here? You should be back there preparing for the party.
Tamam. Tamam şurada. Niye? Değil işaret yapıyor. Partiye geldim. Ben de gireceğim. elli nokta yüz elli nokta R değil. Lan dur lan be. elli elli üç yüz yetmiş beş. Denep elli elli üç yüz yetmiş beş yüz elli. Yemin ediyorum zehir gibiyim. yüz. Bir saattir oyunu bokluyoruz. Versiyon yazdığımız şey yanlış. Girmek istediğimiz yer yanlış. Tamam. Tamam. Güzel. Şimdi malware dedik. Zeus dedik. Update dedik. Upload lan. Update değil, upload. Başlatılıyor.
Zeus has been uploaded.
Tamam.
We should gather more intel about the next operation.
Yüklendi. Bir sonraki operasyon hakkında daha fazla istihbarat toplamalıyız.
We anticipate they will devise another plan following the events at Red Orbit.
Red Orbit'teki olayları takiben başka bir plan yapacaklarını öngörüyoruz. Ayrıl ve eve git. Buymuş. İki saattir uğraşıyoruz bize enayi gibi. O zaman eve gidelim. Tamam, görüşürüz. Ayarladım abi ben kamerayı. Görüşmek üzere. Lan bu yol çıkmaz yol. Çay da bize verseydiniz bari de biz de içseydik bari. Benim şey çok yükseldi ya. Tamam. Bir şey daha oldu. Eve döndük. Bilgisayara gideceğiz. Underground Web'e gidip diğer görevi de yapalım da. Hah şurada. Ne diyorum, ne biçim ev yapmışım ya. Lan satranç var. Kendi kendime oynuyorum lan satrancı. Şimdi şerefsizliğe gerek yok. Fazla şey yapmayalım. Underground Web. Balkabağı diyor. Şu yan görevi yapalım. Şuradan herhangi bir şey gelmemiş. dokuz level olmuşuz. yüzde yetmiş altı. Düşüncesiziz. Her zaman öyle değil miydik zaten? Neyse. Ben bir şu e, otele gideyim de. Otelde bir şey yapayım. Tamam. Allah. <clears throat> Dayı ne yapıyorsun sen ya? Odana...
Aa, yanlış şifre mi? Şimdi ee, net discover dedik. Aha, aha. Hydra komutunu cihaza yetkisiz bağlantı başlatmak için Hydra komutunu kullanın. Hydra username diyor. Biliyoruz mu username'i? Bilmiyoruz. bir, iki, üç, dört. Yanlış şifre girdiniz. Oda yöneticisi diyor. Oda yöneticisi. Ulan nasıl? Oda yöneticisi. Şunu yapalım. Yiyecek mi? Az yedi gibi. Yoksa direkt bulunamadı derdi. Pasaport admin root. Hiçbir sonuç bulamadı. Kullanıcı adları admin, root veya cihazın kendisi olabilir boşluk olmadan. He, şu mu? Admin de lan olmadı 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 dur. Şu. Heh. Bu da olmadı. Tamam oldu. Tamam. Şöyle olacak. Hydra çalışıyor. Tamam. Win iki K. Tamam. User admin pasaport. Ne diyor? Birebir target. User name'miş. Tamam. Password. Aha bulduk. Şifrenizi unutmadan vazgeçer misiniz? Bu, burada sakladım diyor. Tamam şunu alalım. Bunu sil diyor. Moron is the hotel. Bu önemli sorun. Lan.
There was a report from this hotel about a missing cop, but for some reason nobody paid attention to it.
Dur şunu bir şey yapalım.
It might be worthwhile to investigate this room.
Ee, nereye yükleyeceğim bunu ben? Upload. Şuraya upload. Hmm. Ana bilgisayarımı kullanarak bilgisayar e, misafirlerin odasını kilitleyin. Şu. Şu. He. Kayıt, rezervasyon, yönetici, rezervasyon değil, iptal etme değil. Unlock değil, locked, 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 locked. Özel odaya uğraşın diyor. Özel oda hangisi? Kayıt. Şura.
Tamam.
The hell is this noise?
What is this?
Who the hell is playing music?
Open the damn door, you idiot!
Private. Ha şurası.
Damn, why is the door locked?
Kayıt.
You think this is funny, huh?
That's it, I'm gonna call the cops!
Damn you monkeys, I will sue the hell out of you!
Şurasıdır herhalde. Lan özel oda. La bir durun. Ha özel odaymış, tamam. Yanlış yere gidiyoruz. Susun lan bir. Ulan özel odayı araştıracaktık. Olmadı ya. Eksik yaptık. Canım sıkıldı. Neyse. yüzde seksen üç diyor. Az kaldı. Aç kapıyı, Aras Kargo olacağız. Onun için birazcık şimdi farklı bir olay daha çıktı. Şuradan uyarı dedik. üç kredimiz varmış. Proxy dijital izlerinizi azaltın. iki dedik buna. Bu bayağı sıkıntı. Cezalandırma eşiği diyor. Şuna iki tane verelim ki biraz kendimiz. Aha, artık azalmıyor. Evet. Mavi serabı araştır diyor. Bakalım bakayım. Oğlum. Yakalanacağım lan ben. Dur şimdi mavi serabı araştıralım. Şeyde eksiklik yaptık. Otelde eksiklik yaptık. Bunun farkındayız. Ama o da yapacak bir şey yok. Yanlışlama oldu o iş. Diye isteyerek yapmadık yani. Ulan kolum üşüdü lan. Şimdi Underground Web. Mavi serap mı? Bal kabağı mı? Ha bak ana görev. Yan görev yapalım. Şu laması yapacağım ben. Yapacağım. Şimdi ee, James Rogers. Rogers, Rogers. Roger that. Aa, bu değil. Evet, şöyle aradık. Hedefin e-posta adresini bulun. Bu kim lan? Güncelleme. Tesla destekten bir mesaj aldım. Oo. Bana ulaşabilirsiniz. Hemen ulaşalım aslanım. Sonunda biraz ilerleme kaydettik. Benim iletişim... Tamam, tamam. Cidden Tesla Model X aylar öncesinde sipariş verdim. Hala hiçbir işaret yok. Ne oluyor? Sabırlı oldum. Ama bu saçma cevaplar belki tazminatlar zamanı. Ee, tamam dur. Hacı sana özür dileriz diye mesaj atayım ben şey olarak. Diğer değil. Rapor atamayız demek. Otomobil.
Manipulation dedik. Manipüle ettik. Şunu bir gönderelim ilk. Konuyu iyi seçin. Dur. Yani şunu da atacağız. İkisini de atacağız yani. C T R L C, C T R L V yaptık şu an. Hadi bekliyoruz. Aha geldi. Şu. Rogers. Aha. Tamam. Oturumu kapat. Yapıştırdık. Q R T bin mi? Ne biçim şifre lan? Roger bu. Heh. Expo. Bu ne? He. Açığını bulacağız burada birinin. Şunu kapat. Terminalimizi açtık dayı. Sıradan deneyeceğiz. Nmap. Şöyle denedik. Aa. Boot C, şu bu, connect, monitor, send, gönderme. A, monitor, connect, bağlan, dur şu. Dur, nmap. Şu. Tamam. Use, user değil lan, use. F T P bounce attack. Versiyon bir sıfır bir. Şuna da bağlandık mı? Gerisi gelecek herhalde. Evet, bağlandık. Zen P C hakkında. Evet, ne diyor burada? Ee, B D ve B S O D ve Launcher B S O D'yi upload et. İsteğe bağlı virüs, gerçek bir virüs yükleyin diyor. Ee, malware'dan mı oluyor? Yok. Ee, files desek B S O D, M S O D yok şurada. Ee, upload desek burada mı? Aynen. Upload. Tamam, bunu yüklüyor şu an. Sonra şunu upload edelim. Upload. Tamam, bunu da upload ettik. Gerçek bir virüs dediğin ne kanka senin? Bilemedim ki. Virüs ne? Şimdi virüse hemen bir bakalım neymiş. He, onlara mı? Aa, ha ha ha, tamam tamam tamam. Şimdi aklıma geldi. Burada bir şey vardı. Ek Wi-Fi. Burada. Virüs. Truva atı, e, dosyanın şifrelerini çözme fidye talep eder. On bir tek bu kaldı. Virüs. Veri bozulmadan sistem kararsızlığına çeşitli etkilere neden olur. Bunu atalım o zaman. Copper eksiği.
Ee, şu onun dosyasıydı. Upload Copper Exe nerede lan? Malware'da mı oluyor? Aynen. Upload. Copper Exe'yi de upload ettik buna. Yüklendi. Tamam o zaman. Kanka. otuz dokuz dolar mı? Yeni iş fırsatı mevcut diyor. Gizli görev. Oğlum benim şey seksen ikiye çıktı bak. Lan oğlum. Kötü niyetli miyim? Allah'ım. Şu çocuğu bulmam gerekiyor. Bulamadım. Yeni haber var. Anam. İki tane hem de. Siber saldırı nedeniyle etkilendi. Bunları mı şey yapmışız biz? Hiç de te tek de durmuyoruz kardeşim yani. Hackerlar tarafından durdurdu. Tepki yarattı. Heyecan dararan tanıtım fuarı. Lan tam bir şerefsizmişim lan ben. Şuna bir bakacağım. Daha bunu bulamadım. Şimdi Jason Leonardo'yu Twitter'da arattım ben. Evet, şimdi aratıyoruz. Arattık. Bu şöyle heh, benim e, şey yaptığımı söylüyor. Hani imkanı yok öyle bir şeyin. Neyse. Hani Ballon d'Or'u açıklayan adam biliyorum falan dedi. Ben de harvest ediyorum bunu. Cyber oğlum Cyber Lamas diyorum ve bana bir tane mail geliyor. Maile ben mailimi attıktan sonra hani iki türlü Jason Leonardo adına şöyle bir şey geliyor. Şöyle dur. Şöyle girişimizi yapalım. Heh, bak şu geliyor. Ondan sonra ben bunu attığımda şüpheli kişi diyor. Daha detaylı inceleme sonucunda bahsettiğiniz hackerla ilgili potansiyel bir ipucu bulduk. İlgili tüm bilgileri bu sunucuda derledim diyor. Ben hemen bunu N P diyorum. Tamam, N P'mizi ettik biz buna. Şimdi use Eternal Blue versiyon bir sıfır üç ee, şöyle nah olur diyor. Çünkü kaçırdığım bir şey var. Intruder. Tamam. I P C bu ve payload sıfır dedik. Başladık hata. Evet. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Şifre test ediliyor. Tamam. Aralıklar içinde şifre bulunamadı diyor. Şunu bir yapalım bir de.
Öyle diyor çünkü burada. Evet. Ee, sunucuya başarıyla ihlal edildi ve şimdi şey diyor. Ulan hani? E iki diyelim. Sunucu aktif diyor şu an. üç diyelim aktif. E ne yapacağım buradan sonra ben kanka? Ee, ha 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 ha. Use. Tamam şimdi hatırladım. Şimdi bildim. Use Eternal Blue. Tamam. Eternal Blue versiyon bir sıfır üç. I P'miz de şu herhalde. Tamam. Giriyoruz. Tamam. Tamam. Copper Exe yazılımını yükle diyor. Şu neymiş? Dosyayı bir indir. Dosyayı sil. Ee, atak mıydı? Yok değil. Malware. Copper Exe'yi upload. Lan sen şerefsiz kimsin lan beni? Buluyorum. Heh, korkuyorum. <laughs> Yakalanacağım diye. Yüklendi. Kapattığımızda tamam yüz dolar aldık. Efendim bakalım kaç dakikamız olmuş bu video. Oo kırk dakika olmuş. Umarım daha kısa bir şekilde önünüze çıkar. Efendim bu bölümde bu kadar diyoruz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.